Selamlar arkadaşlar, ben Murat. Bu videomuzda sizlerle birlikte tamamen ücretsiz bir şekilde 90 TL para kazanabileceğiniz çok güzel bir siteyle daha karşınızdayım. Bu video sayesinde sizler de tamamen ücretsiz bir şekilde 90 TL para kazanabilirsiniz. Videonun başındayken kesinlikle kanalımıza abone olmayı ve bu videoyu da beğenmeyi unutmayın. O zaman lafı fazla uzatmadan videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet, öncelikle sitemizin ismi trafiguramel.vip, açıklamalar kısmında sitenin linki bulunmakta. Sizler de kayıt olmak istiyorsanız buradan sign up butonuna tıklayıp öncelikle e-posta adresi, daha sonrasında şifrenizi veya telefon numaranızla birlikte buraya kayıt olabilirsiniz. Kayıt olduktan sonra şu ekrandayken girişinizi sağlamanız gerekiyor. Ben öncelikle bir girişimi sağlıyorum. Evet, gördüğünüz kadarıyla siteye girişimi sağladım. Ana sayfa bölümünde işte burada yatırımlar sonucunda ne kadar para kazanacağınızı sizlere gösteriyorlar. İsterseniz buradan işte USDT çevirme şeyini de yapabiliyorsunuz. Mesela ben çevirdim. Bana ne kadar verecekmiş şimdi izliyoruz. Bana 1 dolar para verdi. Ücretsiz bir şekilde 1 dolar para kazandık. Buradan sayfayı yenileyelim bakalım gelmiş mi? Hesabımıza gelmiş, 3 dolar paramız oldu. Sizler de aynı bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi buradan para yatırmadan nasıl para kazanabilirim diye kendinize soruyorsunuzdur. Veya para yatırdıktan sonra ne kadar para kazanabilirim? Evet, buradan ücretsiz para kazanabiliyorsunuz. Diğer sitelerin çoğusunda ücretsiz para kazanma yoktu. İlla buraya para yatırmanız gerekiyordu. Burada öyle bir şey yok. Ben kendimi VIP 3'e yükselttim bu arada. Direkt buraya yeni açıldığından dolayı para yatırıyorum. Ben kendim sürekli olarak cebimden buraya para yatırıyorum. Yatırdıktan sonra da işte günlük olarak buradan çekimlerimi yapıyorum. Hem çekim yapıyorum hem de sizler sayesinde referans toplamış oluyorum. Oradan da ufak bir gelirim oluyor. Yani bu şekilde kazanç sağlıyorum. Sizler de yeni sistemlere isterseniz yatırım yapabilirsiniz tabii ki. Ama sizlere herhangi bir yatırım tavsiyesi veremem. Ben burada ucuz paketler alıyorum gördüğünüz kadarıyla. Burada 0 dolarlık paket de var. Şuradaki pakete tıkladıktan sonra en alt bölüme geliyorum. 0 dolarlık paketin görevleri bunlar. 15-15 diye 30 cent bir günde kazanabiliyorsunuz. Yani burada yapmanız gereken tek şey şöyle bir butona tıklamak. Tıkladıktan sonra gördüğünüz kadarıyla yükleniyor ve bitiyor. Yapmanız gereken tek şey bu. Buradaki görevlere sadece to complete butona tıklayarak tamamlamış oluyorsunuz. Tamamladıktan sonra da paranızı hesabınıza çekebiliyorsunuz. Yapmanız gereken her gün yapmanız gereken şey bu yani. Fazla bir zorluğu yok. Siteye giriş sağlıyorsunuz. İsterseniz yatırıyorsunuz para, isterseniz yatırmadan. Burada gördüğünüz kadarıyla ben 15 centlerimi de alıyorum mesela. Sizler de ücretsiz pakete, yani 0 dolarlık pakete tıkladıktan sonra 30 cent kazanabilirsiniz. Yani en basitinden hiçbir şey yapmadan para kazanmış oluyorsunuz. Şimdi hesabımda 16 dolar para var. Bunu sizlerle birlikte çekeceğim zaten. Share bölümüne tıklayarak buradan para yatırma işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Gördüğünüz kadarıyla burada sizlere Bir TRC20 kodu vermişler. Bu TRC20 kodu ile şuradaki cüzdan kodunu kopyalayarak sizler de para çekme işlemlerinizi, yani çekme derken borsadan çekme butonuna tıklamanız gerekiyor buraya para yatırmak için. Bilginiz olsun. Withdraw diyerek buradan para çekebilirsiniz. Hemen öncelikle sizler için buradan cüzdan kodumu alıyorum. Evet, cüzdan kodumu aldım. Öncelikle miktarı yazıyorum buraya. Yazdıktan sonra Tron adresimi yazıp buradan password bölümüne şifremi giriyorum. Daha sonrasında confirm butonuna tıklayarak buradan para çekme işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ödeme kanıtını zaten editteyken ekranlarınıza koymuşumdur. Buradan basit bir şekilde bu şekilde para kazanabilirsiniz. Günlük olarak 28 dolarlık gördüğünüz kadarıyla bir paketimiz bulunmakta. Ben bunu aldım. İsterseniz buradan paket almadan da kazanabiliyorsunuz. Task bölümüne tıklayarak buradan In Progress bölümünde güncel görevlerinizi görüntüleyebilir. Completed bölümünde de yaptığınız görevleri görüntüleyebilirsiniz. Ortadaki yıldız butonuna tıklayarak buradan arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz ve arkadaşlarınızın yaptığı yatırımlardan güzel gelirler elde edebilirsiniz. Şuradaki gördüğünüz kadarıyla referans bağlantınızı kopyaladıktan sonra arkadaşlarınızla paylaşarak arkadaşlarınızın yatırdığı tutarlardan %10, %2, %1'e kadar para kazanabiliyorsunuz. VIP bölümüne tıkladıktan sonra burada gördüğünüz kadarıyla VIP paketlerinin günlük olarak ne kadar bıraktığı ve burada kazançları vesaire yazıyor. İsterseniz inceleyebilirsiniz. Me bölümüne tıklayarak da hesap bakiyenizi, hesap detaylarınızı vesaire buradan görüntüleyebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Eğer aciliyetiniz vesaire, acil sormanız gereken şeyler olursa yorumlar kısmından veya şuradaki destek butonuna tıklayarak hızlı bir şekilde bildirebilirsiniz. Buradan da bildirimlerinizi görüntüleyebiliyorsunuz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Kanala abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.